Selam arkadaşlar ve yeni bir market reklamıyla karşınızdayım. Öyle diyeyim size veya market prospektiyle karşınızdayım arkadaşlar. Perşembe gününden itibaren Kaufland'da um, neler var neler yok, çok büyük bir indirimler var. Onu göstermek istiyorum size. Yani gerçekten çok büyük indirimler var. Başlayalım hemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir euro veya bir lira indirimi varmış. Yani burada gördüğünüz her şey bir lira. Neler varmış? Yaban mersini yüz yirmi beş gram. Ondan sonra böyle açı domuz ama. Ondan sonra meyve suları bir litre mi? Evet, bir litre. Ondan sonra bateri böyle hazır kutuda. Şunlar böyle çikolatalı ekmek. Devam edelim. Bu sayfada gördüğünüz gene her şey bir lira arkadaşlar. Domuz e, salamı gibi bir şey. Kıyma. Ondan sonra iki yüz elli gramı böyle sürme sosis gibi bir şey arkadaşlar bunlar. Bu da domuz ama. Peynir çeşitleri yüz gramı. Ondan sonra Almette bir euro. Bunu daha ucuza görmüştüm ama galiba geçen hafta seksen sekiz sent miydi, öyle bir şeydi. Ee, tabii ki Starbucks'ın böyle hazır kahveleri de var. Ondan sonra proteinli galiba pudingler. Evet, ondan sonra Almanların Maultasche'si, yani mantı türü ama böyle şöyle büyük oluyor onlar. Bir tane ampul, Smarties, Tender çikolatası, Oreo çikolatası çeşitli çeşitli. Ondan sonra şunlar buzlu arkadaşlar. Ee, çıkartıyorsun fırında pişirmek için. Avokado, şöyle soslar. Chips arkadaşlar, Domestos tuvalete asmak için. Pril veya Fairy Ultra deniliyor. Burası iki euro. Üzüm bir kilosu iki euro. Peynir iki euro. Şöyle Frosta, yani deep freeze için arkadaşlar makarna veya paella pirinç hazır yemek yani. Activia yoğurtlar, Actimel içecekleri, meyve suları. Bunu galiba çocuklar için de çok iyi diyorlar ama tam olarak bilmiyorum. Çocuk konularında hiçbir şeyden haberim olmadığım için bana güvenmeyin arkadaşlar. Müsli sabah kahvaltısı için yani böyle. Ondan sonrasına cappuccino'lu kahve veya kahve işte. Ondan sonra şey böyle vegeta gibi bir şey sos yapmak için. Schokobons iki euro. Şöyle bir şarap iki euro. altı tane Badem suyu arkadaşlar iki euro. Oreo dondurması var. dört tanesi iki euro. Şöyle üçlü duş jeli erkek için galiba veya spor için. Şöyle Lindt çikolatası üç euroymuş. Şu altı üç euro. Magnum beş veya altı tanesi var içinde. beş veya altı tane var içinde. üç euro. Şöyle salam üç euro. Bira altı şişeli yarım litre, yok hayır yarım litre değil, sıfır otuz üç şişeleri üç euro. Ondan sonra şurada arkadaşlar sebze falan var. Ee, Türkiye'den gelme incir. Ondan sonra şeftali bir kilosu. Ha, bu beş yüz gramı iki euro. Bu bir kilosu bir yetmiş dokuz. Tanesi iki euro yirmi iki sent. Tereyağı bir yirmi dokuz. Şurada bu da bir, bir domuz eti üç doksan dokuz, bir virgül dört kilosu. Bunları fark ettiğinizdir yüzde yüz. Sığır eti domuz etinden her zaman bir tık daha pahalı arkadaşlar. Yani Almanya'da en ucuz et galiba domuz eti olması lazım. Böyle yine Fischstäbchen, yani balık aralığında üstünde ekmek kırıntıları olan iki euro. Şöyle kahve makinesi için kahve kapsülleri. Selpak Almanya'da Tempo deniliyor. on paketi iki kırk dört. yirmi tane bir arkadaşlar dokuz altmış. Johnnie Walker'ın kırmızı şeysi. Bunlar galiba bu renklerle değişiyor. Kırmızısı on euro diyebilirsiniz. Ondan sonra şurada ne varmış? Gene açı gibisine et böyle. Domuz eti ama bu da domuz eti. Şöyle ekmekler, pizza ekmekleri, domuz eti, domuz eti. Zeytinyağı hem de Bertolli çok iyi bir marka. Yarım litresi üç yetmiş dokuz arkadaşlar. beş kırk dokuzdan üç yetmiş dokuza inmiş. Gene salam dediğim gibi. Peynir yüz gramı bir kırk dokuz. Burada gene peynir yüz gramı bir doksan dokuz arkadaşlar. Bunlar gene yok balsamico, um, balsamico sirkesi. Ondan sonra mozzarella peyniri seksen sekize düşmüş. Ricotta peyniri bir elli dokuza. Şurada kapan Türkçesi neydi ya? Türkçe'de kapan olması lazım galiba. Böyle üç yüz yirmi gramlık e, şişesi doksan dokuz sent. Şunlar ekmeğe sürmek için acılı falan seksen sekiz sent. Bunlar böyle antipasti, yani zeytinli beyaz peynir veya kızartılmış, kurutulmuş domates oluyor bu. İçinde peynir olan biberler. Hepsi yüz gramı bir euro dört sentmiş. Ondan sonra roka yetmiş dokuz sent, yüz yirmi beş gramlık um, şeysi.
Domatesler kilosu bir kırk dokuz, rendelenmiş peynir bir otuz dokuz arkadaşlar. Şu hazır pizzalar yarı fiyatına olmuş, iki kırk dokuzdan bir yirmi dokuza. Bunlar makarna yarı fiyatına inmiş gördüğünüz gibi. Pesto sosları, gene salamlar falan. Makarnalar bir kilosu bir euro on bir. Ondan sonra bu deep freeze için arkadaşlar bütün frutti di mare, yani bir sürü deniz ürünü. Şunlar bilirsiniz Knorr'un böyle hazır yemekleri doksan dokuz cent. Şunlar çok güzel, yani böyle hazır mantı veya hazır makarna falan alırsanız en güzeli bunlar. Rana'nın iki kırk dokuza inmişler. Şurada domuz eti kilosu dört kırk dört. Şurada gorgonzola peyniri iki yüz gramı bir elli dokuz arkadaşlar. Ondan sonra Löffel bisküvit, bu tiramisu falan yapmak için bir on bir. Kahve öğütülmüş değil, sekiz yirmi dokuz. Mascarpone bir doksan dokuz, yani tam tiramisu yapmak için aslında. Ondan sonra burada hazır tiramisular falan var. iki altmış dokuz arkadaşlar. Şöyle gene tatlılar var böyle cam şeylerin içinde bir yirmi dokuz. Şunu bak biz hep alıyoruz. Nutella değil de bundan alıyoruz arkadaşlar. Çünkü bunun içinde palmiye yağı olmadığı için. Hem de organik üç doksan dokuz. Bunu Markus'a söyleyeyim alsın. Ondan sonra bir tür tatlı, İtalyan tatlısı. Bu da bir tür İtalyan tatlısı. Gene kahve galiba bu. Evet, San Pellegrino suyu yetmiş dokuz sente inmiş. Şurada gene içecekler. Mojito sodası. Sorayım bunlar güzelse Markus bir alsın. Ondan sonra gene çikolata. Şunlar dondurma arkadaşlar. bir litresi iki kırk dokuz. Şaraplara geldik vesaire. Fiyatları görüyorsunuz arkadaşlar. Şu şarap limoncello, bir tür e, likör galiba. Aperol Türkiye'de de vardı sekiz yirmi dokuz. Ramazzotti sekiz seksen sekiz. Bunun pembesi de var veya siyah rengi de var. Şunlar arkadaşlar hmm. Evet, grappa'ymış. Evet, burada yine bira, İtalyan birası altı tanesi üç doksan altıymış. Şunlar şarap, şunlar şarap üç doksan dokuz. Ondan sonra bunlar arkadaşlar laktoz kullanamayan insanlar için laktozsuz işte süt veya yoğurt veya krema, Beyaz peynir sürmek için, ondan krema, tereyağı. Yani laktoza karşı intolerant olan insanlar için de bir sürü um, alternatifler var. Şurada yine peynirimiz var arkadaşlar. Açı gibi böyle parça parça bir elli dokuz, iki yüz gramı. Yunan peyniri deniliyor. Beyaz peyniri yani iki yüz gramı bir altmış dokuz. Bunlar tam buğday makarnaları arkadaşlar. altmış altı sent. Tam buğday bir de organik tost ekmekleri yetmiş dokuz sent. Elma ile mango püresi. Çay çeşitleri hepsi organik ama seksen sekiz sent. Şurada Ahornsirup, Türkçesini yazarım. Organik üç otuz üç. Burada yine frambuaz var. iki yüz elli gram arkadaşlar. üç euro. Erik tam zamanı. Geçen sefer Hülya'cığım bana demişti Deniz, şu Almanya bayraklı kalbin içinde arkadaşlar. Bunlar yani Almanya'da üretilmiş veya Almanya'da büyümüş olan sebzeler. Öyle diyeyim ben size. Bakın şunu da yazıyor, Brezilya'dan gelme mango diye. Bu kalpli olanlar Almanya'da üretilmiş yani meyve veya sebze. Erik iki euro, şeftali tüylü iki euro, elma iki kırk dokuz. Şöyle bir hamur arkadaşlar, hazır hamur pasta falan yapmak için bir kırk dokuz. Şöyle deep freeze'deki, ha yok, bu da Streuselteig'miş. Bu da yani bir tür hamur, doksan dokuz cent. Böyle krema arkadaşlar, krem şanti düşünün aynı. Böyle basıyorsun, nasıl em, erkeklerde tıraş şey, em, nasıl erkeklerde tıraş köpüğü olur ya, aynı. Ondan sonra içinden krem şanti çıkıyor, doksan dokuz cent. Dediğim gibi elmalar, he, üzüm burada organik ama üzüm dört yüz gramı bir yetmiş dokuz. Taze soğan otuz dokuz cent ve şöyle ufak turplar kırmızı otuz dokuz cent arkadaşlar. Kokteyl domatesleri üç yüz elli gramı bir yirmi dokuz. Patates arkadaşlar yedi buçuk kilosu altı euro. Şöyle salatalar var arkadaşlar. Bunlar Türkiye'deki marula çok benziyor. doksan dokuz cent. Mango muydu? Evet, mangoydu, doksan dokuz cent. Şuradan geçecek. Burada böyle çiçek falan isterseniz almak için. Ondan sonra kıyma. Bu karışık kıyma arkadaşlar. beş yüz gramı iki on dokuz gördüğünüz gibi. Şu domuzun sırt steak gibi bir şey dört yetmiş dokuz. Ondan sonra cevapçiçi, yani bizim köfte gibi arkadaşlar ama daha çok Yugoslavlarda falan cevapçiçi denildiği için hazır böyle. Bir sanırım, yo hayır, rindmiş yani köfte hazır arkadaşlar, sığır etinden bir elli dokuz. Şunlar Sosis on iki tanesi bir buçuk kilo, yok bir kilo iki yüz gram beş euro. Şunlar domuzun bacakları galiba iki doksan dokuz. Şunlar rulade domuzdan üç euro. Gyros domuz eti. Şunlar arkadaşlar hindi, yani şey de edilmiş, marine de edilmiş, bir kilo iki yüz gramı üç kırk dokuz. Şurada da hindi steakleri var arkadaşlar. bir altmış dokuzu üç yüz yirmi gramı. Şurada da tavuk dakikalık schnitzeller var. Yani her tarafını bir dakika pişiriyorsun. Ondan sonra tamam dört yüz gramı iki kırk dokuz. Burada gene domuz eti. Şunlar Rindergulasch, yani sığır kuşbaşı eti arkadaşlar. Yarım kilosu dört yirmi dokuz. Bunlar burgerlar. Sığır eti. Bu da çok um, Irish beef hüft steak deniliyor. Çok sevilen, sevilen bir et. iki yüz on gramı dört euro. Bunlar böyle Spieße, Türkçesi neyse yazarım ben size. Ondan sonra şurada böyle daha çok aç ye gibisine um, aspik bilmem ne sığır salamı arkadaşlar, yüz gramı bir elli dokuz. Ondan sonra peynir, Hollanda'dan gelme bir peynir, yüz gramı altmış dokuz sent. Keçi peyniri, şunların tanesi kırk grammış, yetmiş dokuz sent. Ondan sonra bu da İsveç'ten gelen bir peynir, yüz gramı bir elli dokuz. Şunun yüz gramı bir doksan dokuz. Bu peynirin iki yirmi iki. Şu da arkadaşlar bir tür, nasıl diyeyim ben size, İçinde ceviz var, yemiş var, ondan sonra hurma var, böyle karışık pasta şeklinde, sonra böyle kesiyorsunuz. yüz seksen grammış bir tane, iki yirmi iki. Ondan sonra ekmekler, bagetler kırk dokuz sent arkadaşlar. Şu Mehrkorn Brötchenler, ekmekler yani on dokuz sent. Buna da bir tür Brötchen tanesi on dokuz sent. Ondan sonra şunlar haşhaşlı böyle tatlılar elli beş sent. Şurada karides arkadaşlar, marine edilmiş iki yüz gramı üç euro otuz üç sent. Meyve suları bir doksan dokuz. Ondan sonrasında şurada ananas iki yüz elli gramı böyle kesilmiş halde bir kırk dokuz. Şurada böyle şatlar var. İşte bağışıklık sisteminizi um, yükseltsin diye zencefil vesaire bir elli dokuz. Hazır sandviçler şöyle görünüyor bir yirmi dokuz. Salam ama bu domuz değil. iki yüz gramı ben size yazarım ne etinden diye bir kırk dokuz. Şu annemin ve benim çok kullandığımız tavuk arkadaşlar. Bacon'ı doksan dokuz sente inmiş. Bu gene domuz eti, bu gene domuz eti.
Ondan sonra kefir veya ayran elli dokuz sente inmiş. Şöyle meyveli sütler altmış dokuz sent. Bu da bir tür tereyağla margarin karışımı bir on dokuz. Margarin Sanella beş yüz gramı doksan dokuz sent. Krema arkadaşlar yarım litresi bir yetmiş dokuz. Hazır patates, e, pişmiş olan et salatası. Ondan sonrasına keçi peyniri yumuşak böyle. Başka bir tür ekmeğe sürmek için galiba bir peynir bir yetmiş dokuz. Şu vejetaryen et arkadaşlar. Yani hiçbir et yok içinde, vejetaryen bir doksan dokuz. Hazır galiba burger bir yetmiş dokuz. Bu da vejetaryen gerçek olmayan et arkadaşlar bir doksan dokuz. Bu da veget-, vejetaryen sosisler bir kırk dokuz. Vejetaryen kıyma, yani gerçek kıyma değil, iki yirmi iki. Evet, glutensiz arkadaşlar makarna seksen sekiz sent. Şurada tatlı ve tuzlu Çin sosları iki euro dokuz sent. Ondan sonra şöyle balık, konservede balık altmış dokuz sent. Em, soslu çili fasulyesi. Tabasco, bunlar acı fasulye, em, acı sos arkadaşlar. Hazır knödel yapmak için doksan dokuz sent. Ovomaltine, em, bir tür çikolatalı bir içecek diyeyim ben size. Bu da kahverengi badem macunu gibi bir şey. Ekmeğe sürmek için arkadaşlar. Kichererbsen şişede görüyorsunuz seksen dokuz sent. Çikolatalara geldik. Galiba şurada, evet. Milkalar altmış beş sente inmiş. Toffifee doksan dokuz sente. Twix'in şöyle karamel bisküvileri çıkmış. Ondan sonra um, M and M's'in bisküvileri çıkmış. Şunlar böyle ısırmalık. Ondan sonra Nescafe Gold. Bunu keseceksiniz. Götürdüğünüz zaman o zaman galiba beş euro yetmiş dokuza bir tane Nescafe alırsınız. Veya Gala Cafe üç on dokuz. İçkilere geldik bu seferinde. Hmm, şimdi yine bakmam gerekiyor. Vodka arkadaşlar sekiz doksan dokuz. Vodka beş kırk dokuz markasında hep, e, şey. Bu da vodka altı doksan dokuz kutuda Energy Drink'miş. Ben bunu hiç daha tatmadım. altmış dokuz cent. Vodka Gorbaçov sarı da var. Sarısı ne olduğunu bilmiyorum ama bilen bilirdir. Tanesi beş doksan dokuz.
Şu da bir tür vodkaymış, on doksan dokuz. Şu da bir tür vodka. Yani ne kadar değişikleri var görüyor musunuz? Yani burada otuz iki doksan dokuzda da var, sekiz doksan dokuzda da var. Aynı sıfır virgül yedi litre. Bu da sıfır virgül yedi litre. Ama tabii ki yani içen farkını bayağı bir bulur. Benim bildiğim kadarıyla en güzeli aslında bu Russian Standard on euro. Şu da bir tür vodkaymış, yedi doksan dokuz. Capri-Sonne çocuklara daha çok içen, e, çocuklar yani. Böyle içecekler gene bir kiste. Yani böyle, e, kaçlı, yirmili. Bir arkadaşlar yedi kırk. Bira da aynı aslında. yedi kırka da var. Ondan sonra on iki seksene de var. Em, çakma kola diyorum ben bunlara. Gerçek kola olmadığı için. altı tanesi bir, yer, bir yerde bir euro yirmi sent. Kişisel bakım arkadaşlar. Odolmate ağız çalkalama şeysi galiba suyu üç elli dokuz. Diş macunu Colgate'ın bir kırk dokuz arkadaşlar. Şurada erkekler için L'Oreal'ın duş jelleri bir yetmiş beş. Erkeğe böyle tıraştan sonra sürmek için Nivea'nın üç doksan dokuz. Elektrikli diş fırçanız varsa onun için yedek galiba. Ha, bu makinesi yirmi dört doksan dokuz. Bu da yedek, e, diş fırçası galiba. Saç boyaları gördüğünüz gibi bir doksan dokuz. E, Schauma markasının şampuanları arkadaşlar bir elli dokuz. Rexona deodorantları bir yirmi dokuz. Bunlar köpek maması, kedi maması. Yumuşatıcı doksan dokuz cent. Persil arkadaşlar. Yani ne alırsan şuradan üç doksan dokuz. Aynısı bunun için de geçerli. Bakayım. Evet. Ya üç tane şöyle renkliler için sıvı veya toz sekiz euro seksen sekiz sent. Bunlar dediğim gibi yumuşatıcı. Şu böyle boruların falan dolduğu zaman çıkartmak için bir doksan dokuz. Bu da neymiş? Hem şundan, yani şu kuponla arkadaşlar alışveriş yaparsanız o zaman şunlardan bir tanesini aldığınız zaman yedi doksan dokuz değil altı euro altmış altı sent. Finish'in bakın yüz altmış beş tane var içinde. Alırsanız hangisini alırsanız yani on iki doksan dokuz. Cillit Bang'in temizleyecekleri bir yetmiş dokuz. Evet. Bebekler için Pampers'ın arkadaşlar silme bezleri, yani böyle ıslak bezleri. Ya üç tane üç tane var içinde, kırk sekiz tane veya dört tane var. Galiba şu üçlü kırk sekiz tane veya dörtlü seksen tane. Tanesi dört euro. Nuk'un şöyle su içmek için galiba bardakları sekiz aylıktan sonra kullanabilirsiniz. altı euro. Şunlar böyle bebeklere falan verebileceğiniz veya ufak çocuklara verebileceğiniz um, Chips gibi bir şeyler. Şunlar em, yatmaya gitmeden önce böyle Türkiye'de de vardır böyle hazır mamalar. Hazır yemekler. Ondan sonra pet arkadaşlar. Şurada pijama için petler. Bunlar kosmetik e, kağıtları, yani silmek için falan. Magnezyum tabletleri, hmm, çöp kutusuna torba, maskeler on tanesi. Şimdi nasılmış? on tanesi şu maskelerden bir on beş veya üç tane F F P maskeleri bir on beş. Desinfekte spreyleri kırk yedi sent. Böyle eve belki lazım olan şeyler arkadaşlar. Philips'in Senseo kahve makinesi otuz beş euro. Su kaynatma makinesi veya siz nasıl derseniz kettle galiba yirmi euro. Kahve, filtre kahve makinesi altmış euro. Şurada su, e, koymak için böyle camdan sekiz euro. Braun'un mikseri, şöyle el mikseri yirmi euro. Böyle mikseri yirmi yedi euro. Şöyle bir tür rendesi elli euro. Şöyle ufak steak masalar vesaire altı euro. Şöyle ne bileyim bir şeyleri falan koymak için fiyatlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra böyle sepet arabaya koymak için şöyle bir sepet, çöp tenekesi. Annem şundan hep alışverişe gidiyor. yedi doksan dokuza çöp kutusu. Ondan sonra böyle kesme tahtaları arkadaşlar, fiyatlarını görüyorsunuz. Ve şurada altı kişilik galiba, evet, yemek takımı. Saç kurutma makinesi Rowenta'nın on üç euro arkadaşlar. Tefal'ın ütüsü yirmi euro. Şöyle buharlı tüş, e, buharlı ütü arkadaşlar. Tefal'ın elli beş euroymuş. Ondan sonra Rowenta'nın ço-, e, torbasız süpürge makinesi altmış euro. Torbalı elli beş euro. Aynı Rowenta'nın. Rowenta'nın bir de böyle kablosuz galiba. Kablosuz yetmiş beş euro. Şöyle gene banyo için, em, erkeklere sanırım on çorap, on tane çorap arkadaşlar, Coca-Cola çoraplarıymış. Ha, şurada Coke yazıyor. yedi euro. Ondan sonra Tom Tailor'ın tişörtleri yedi euro. Şöyle ben bunları yukarıya ben kendime almıştım. Çok çok kullanışlı bunlar. yedi euro arkadaşlar. Vileda'nın, bir dakika şu yukarıya ilk önce bakalım. Böyle asma şeysi Vileda'nın otuz beş euro. Şimdi Vileda'nın arkadaşlar böyle düz olanı, yani yerleri silmek için, bir de ekstra şey de varmış, ikinci bezi de varmış yanında, kovasıyla beraber yirmi euro. Veya şu bende vardı eskiden, yuvarlak, böyle bastığın zaman o çeviriyor, dönüyor yani. Onun da yedek ım, silme şeyiyle beraber, kovasıyla beraber otuz euro.
Ondan sonra hamile kadınlar için bakın um, iç çamaşırı yumuşacıkmış yani beş euro. Beraber değil, ya sütyen ya da külot. Ondan sonra şöyle atletler var. O da beş euro arkadaşlar. Leggings türü beş euro. Geceleri yatamayan, yani karnında yatamayan, belki yan yatamayan için şöyle on euro. Bunu sonra bebeğinizi emzirirken de kullanabilirsiniz. Aynısı bu da var. dört euro. Veya şöyle um, giyim arkadaşlar. Buna ne diyorlar? Latzhose. Türkçe'de tam ne olduğunu bilmiyorum ama hamile kadınlarda çok tatlı görünüyor bence. yirmi euro. Bebek elbiseleri diyeyim. üç tane ya uzun kollu ya da kısa kollu veya şöyle yatak, yani yatmaya gittiğinde şey yapmak için yedi euro. Şöyle şeyler altı tane çorap dört euro. Şöyle yatağı için arkadaşlar yastıkla ım, galiba evet yastıkların örtüsü on euro. Onlara sermek için çarşaf altı euro. Nevresim takımı oluyor bu galiba. Evet, iki tane bebekler için sekiz euro. Evet. Burada erkekler için um, hiç anlamadığım şeyler. Bir tür merdiven yetmiş euro. Bilmiyorum, aranızda şöyle bir geçeyim. Tam ne ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Bakın şundan galiba şey kaynak yapabiliyormuşsunuz. Kaynak maskesi. Hı. Ona böyle takımlar falan. Evet. Lambalar var. Bakın şurada L E D tam da tam dışarısı için Markus'a bir göstereyim ben. Ondan sonra kırmızı biber kilosu bir yetmiş dokuz. Şunlar meyveli yoğurt. Görüyorsunuz otuz iki sent şunlar veya şu otuz dokuz sent. Bunlar puding. Ondan sonra böyle balıklı bir tür salata. Şunlar da pudingmiş çocuklar için. Neyse. Um, kohlrabi Türkçesini yazmam gerekiyor. Tanesi otuz dokuz sent. Peynir çeşitleri yüz gramı kırk dokuz sent. Domuz eti. Ekmek yok, hayır bu ekmek değil. <laughs> Bunlar um, ribs domuz eti. Ekmek arkadaşlar Roggenmischbrot doksan dokuz sent bir kiloluk. Peynir çeşitleri bir elli dokuz. Salam çeşitleri seksen sekiz sent. Bu da hindi budu. Yok hayır, hindi göğsüymüş arkadaşlar. Hindi göğsünün bir kilosu beş yetmiş dokuz. Reçeller Mövenpick reçeli bir elli dokuz arkadaşlar. Ondan sonra Happy Hippo bir tür çikolata.
Ee, Mısır gevreği mi diyorsunuz Türkçe'de? Bunların çeşitleri işte iki doksan dokuz. Kinder çikolatası seksen sekiz cent veya yogureti seksen sekiz cent. Şu bisküvi diyeyim artık, çikolatalı, beyaz çikolatalı veya normal çikolatalı yetmiş yedi sente düşmüş. Şunlar Knorr-Fix, bu Türkiye'de de vardır, böyle içine su falan katıyorsun, ondan sonra sosun oluyor. kırk dokuz sente inmiş ama bununla beraber galiba. Evet. Green Tea Arizona, bunlar güzel. Funny meyve suları. Ondan sonra şarap arkadaşlar, Metaxa. Bu tam olarak ne oluyor? Galiba bir tür şarap içkisi gibi bir şey arkadaşlar Yunanların. Jack Daniels, biz bunları hep alıyoruz. Markus'a söylemem gerekiyor. bir seksen sekiz e, cin on euro. Tuvalet kağıtları bir altmış bir. Son sayfası. Ve hazır pasta arkadaşlar, çilekli bir doksan dokuz, çeşitli peynirler bir otuz beş, Nutella bir kilo. Wow. bir kiloluk şişesi üç yetmiş yedi. Çim, e, chips arkadaşlar çeşitleri seksen iki cent. Sekt bir tür e, şampanya gibi seksen sekiz cent. Bakın bir de şöyle bir şey vardı arkadaşlar. Ben bunu yeni gördüm. Um, Kaufland'da online'da alışveriş yapabiliyormuşsun. Böyle bir tane U S B stick arkadaşlar. beş yüz on iki gigabaytlık kırk altı euro. E, Philips markasının yirmi yedi Zoll televizyonu yüz otuz dört euro. Şöyle iki kapaklı L G markasının buzdolabı arkadaşlar bin doksan dokuz euroya düşmüş. Ondan sonra şurada bir tane L E D elli beş Zoll Grundig'in televizyonu üç yüz doksan dokuz euroya düşmüş. Klavye ve fare mi deniliyor Türkçe'de de mouse kırk euro. Ee, şurada bir balkonda veya bahçenize oturma seti iki yüz on dokuz euro. Şöyle çocuk yatağı arkadaşlar iki yüz elli dokuz euro ve elektrikli gene bir tane bisiklet yedi yüz doksan dokuz euro. Öbür tarafında da bir şey yoktu, sadece işte reklamı. Evet, bunu da göstereyim size.